Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün doğudan gelen bir lezzetle sizlerleyim. Muhteşem bir tatlı tarifim var. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle kesinlikle favoriniz olmaya aday tariflerimden bir tanesi. O yüzden mutlaka denemenizi öneriyor ve hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle tatlımızın hamurunu hazırlayalım. Bunun için genişçe bir kabın içerisine bir adet yumurta alıp güzelce çırpalım. Üzerine yüz gram eritilmiş tereyağı, yarım çay kaşığı kadar toz tarçın, bir tatlı kaşığı sirke, ben elma sirkesi kullandım. Bir paket kabartma tozu ve iki yüz mililitrelik bardak ile bir su bardağı soğuk olmayan, yani oda ısısındaki suyu ilave edip güzelce çırpalım. Ve son olarak beş yüz gram unu azar azar ilave ederek bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Hamur karıştırılmayacak kıvama geldiğinde kaşığı çıkartıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Sert olmayan ve de ele yapışmayan güzel kıvamlı bir hamur elde edelim. Daha sonra tezgahı güzelce unlayıp hamuru tezgaha alalım. Elimizle veya bir hamur kartı yardımıyla hamuru iki eşit parçaya bölüp beze haline getirelim. Bezelerden bir tanesini önce elimizle birazcık genişletelim. Daha sonra ise merdane veya oklava yardımıyla çok ince olmayacak şekilde açalım. Hamuru çok ince olmayacak şekilde ortalama yarım santim kalınlığında açtım. Ve bir bardak alıp hamuru yuvarlaklara kestim. Ne çok büyük bir bardakla ne de çok küçük bir bardakla yapmanızı tavsiye etmem. Orta büyüklükte yaparsanız eğer tatlınızın şekli de çok daha güzel olacaktır.
Ve geçelim hamurumuza şekil vermeye. Yuvarlaklardan bir tanesini alıp elimle üzerine su sürdüm ve ikiye katladım. Daha sonra bir tane daha alıp aynı işlemi uyguladım. Ve üçüncü hamuru alıp yine elimle su sürüp ikiye katladım. Daha sonra ise hamurların e, her üçünün de üzerine su sürerek birbirinin üzerine koydum. Üst üste koymuş olduğum hamurların orta kısmından bir çöp ile bastırdım. Daha sonra ise hamuru alıp her iki dış tarafında kalan kısımlarını birbirine yapıştırdım. Diğer tarafı ıslak olmadığı için parmağımla tekrardan su sürerek birbirine yapışmasını sağladım. Bu arada ıslak olan parmağımızla hamurun yapıştırmayacağımız kısımlarına dokunmamaya dikkat edelim. Eğer hamurun yapıştırılacak kısımlarını birbirine güzel yapıştırmazsanız pişirirken açılabilir. O yüzden buna da dikkat etmeyi unutmayın. Ve hamurun tamamına aynı işlemi uygulayarak şekil vermeye devam edelim. İlk başta zor gibi görünebilir ama bir tanesini yaptıktan sonra ne kadar kolay olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Ve hamurun tamamına şekil verdim. Boyutlarının birbirinden farklı görünmesinin nedeni iki farklı bardakla kesmiş olmam. Özellikle de göstermek istedim. Her iki haliyle de güzel oldu. Yani boyutlarına çok takılmayın. Önemli olan güzel şekil verebilmek. Şimdi geçelim pişirme aşamasına. Bunun için bir tencerenin içerisine bolca sıvı yağ ilave edip güzelce ısıtalım. Sıcak yağın içerisine hamurları tek tek atarak arkalı önlü kızartalım.
Hamurun tamamını kızarttıktan sonra geçelim tatlımızın şurubunu hazırlamaya. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine iki yüz mililitrelik bardak ile iki su bardağı toz şeker ve bir su bardağı su ilave edip tencereyi ocağa alalım. Orta ateşte ara ara karıştırarak ortalama on on iki dakika boyunca kaynatalım. Şurubumuz kaynarken içerisine iki üç yemek kaşığı kadar limon suyu ilave edelim. Ve güzel bir kıvam aldıktan sonra ocağı kapatıp içerisine üç dolu yemek kaşığı bal ilave edelim. Ballı şurubumuz artık hazır oldu. Hamurları daha önceden kızartmış olduğumuz için soğuk ama şurubumuz kaynar olmalı. Kaynar şurubu genişçe bir kasenin içerisine aldım. Kızarmış hamurları tek tek şurubun içerisinde birkaç kez çevirdikten sonra servis tabağına alıyorum.
Ve tatlımız artık hazır oldu. Ağızda dağılan hamuru ve de ballı dış kaplamasıyla gerçekten muhteşem bir lezzet. Umarım denersiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı ve de hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.